Elif Yılmaz iki bin yirmi yılında eşi tarafından cani bir şekilde ormanda katledilerek öldürülmüştü. Ee, yerel mahkeme tarafından e, nitelikli kasten öldürme suçundan müebbet hapis cezasına hükmedilmişti. Fakat sanık müdafi tarafından e, olay üst mahkemeye taşındı ve yapılan temyiz inceleme sonucunda haksız tahrik indiriminin olabileceği söz konusu e, olabileceği düşünülmüştü. Şöyle ki eşi Elif'i öldürmeden önce, ormanda katletmeden önce bir video alıyor ve videoda baskı ve e, tehdit altında olarak Elif'e e, beni aldattığını söyle şeklinde telkinlerde bulunuyor. Kendisini aldattığını söylemesini istiyor. E, maktul oldukça korkmuş bir şekilde korku ve baskı altında kalarak e, söylemlerde bulunuyor. Sanık müdafileri bu video kaydını esas alarak e, haksız tahrik indiriminin uygulanabileceğini öne sürerek bir temyize dosyayı üst mahkemeye taşıyorlar. Bu hususun videonun değerlendirilmesini ve e, geriye dönük beş yıllık e, telefon kayıtlarının ve H T S kayıtlarının incelenmesi isteniyor. Mahkemede yapılan inceleme sonucunda ve alınan bilirkişi raporu doğrultusunda herhangi bir şekilde Elif'in başka bir erkekle, diğer erkekle bir telefon kaydının olmadığı, bir görüşmesinin olmadığı yönünde bir rapor düzenleniyor. Buna ilişkin bugün aldığımız mütalada haksız tahrik indiriminin uygulanmaması gerektiği, e, telefonda herhangi bir e, görüşme, konuşma kaydı ya da H T S kayıtlarının bulunmadığı belirtiliyor ve tek başına alınan, korku ve baskı altında alınan bu videonun da haksız tahrik indirimine girmemesi gerektiği yönünde bir mütalaa düzenleniyor. Gelecek celsede karara çıkıp dosya değerlendirilecek.